O trafiğe bakar mısın ya? Şuradan geçsek ne olur? Şöyle, evet. Başardık. Hanımlar beyler merhaba, selamlar. Yeni bir videoda beraberiz. Bugün yine her zaman olduğu gibi çalışıyoruz. Yollardayız, işimizin başındayız arkadaşlar. Soğuk bir gün. Aynı zamanda bu video arkadaşlar iki bin yirmi üç yılının son videosu. Umarım mutlu bir yıl geçirmişsinizdir. Ve iki bin yirmi dörtte yine sizin için mutlu bir yıl olur. Bugün çalışacağız arkadaşlar. Yollarda olacağız. Akşam saatlerine kadar beraber olacağız. Hava biraz soğuk. Güneş var ama faydasız. Her zaman olduğu gibi. Kar yok, yağmur yok, hiçbir şey yok. Sadece böyle soğuk var. Hala beklediğimiz kış gelmedi yani. Şöyle eğlenceli bir kış bekliyorum ama olmadı maalesef. Şimdi bir paketimiz var. Onu almaya gidiyoruz. Ondan sonra yolculuğumuza devam edeceğiz. Bu neymiş ya böyle gezip duruyor. Yalnız saati biraz geçirdim. Normalde on ikide başlardım işe. Şu an birazcık gecikmeli olarak girdim bugün vardiyaya. Hatta slot seçmemiştim. Uyandım ve öyle slot seçtim bugün. Biz paketimizi buradan alacağız abi. <laughs> İnşallah hazırdır. Evet, paketi aldık kısa bir bekleme süresinden sonra. Bakalım <clears throat> nereye gideceğiz. Eldivenleri bir takalım. Hava birazcık serin. Evet, bildiğimiz yerler, kolay yerler diyelim ve yola çıkalım arkadaşlar. Şimdi herkesin kafasında aynı soru işareti var değil mi? Ne kadar kazanacağız? Ne kadar olacak? Şimdi asgari ücrete zam geldi malum. Ama biz hala düşünüyoruz ki bize ne kadar olacak? Şimdi ben bunu biraz düşündüm. Paket başı ne kadar olur, ne kadar olabilir diye. Arkadaşlar e, tahminimce yani şöyle Haziran ayında yapılan zamma baktığım zaman işte asgari ücrete ne kadar gelmiş, aynı oranda bizim ne kadar, biz ne kadar alıyormuşuz, bize ne kadar gelmiş şeklinde hesapladığım zaman görüyorum ki altmış altmış beş lira civarı bir şey. Hatta aslında altmış altı lira olarak görüyorum ama altmış altı lira verirler mi ondan emin değilim. yüzde kırk dokuz gelecek diye bir şey yok. Geç abicim, ileride kırmızı yanıyor, sen geç.
Ne oldu? Ben bilmiyorum mu gaza basmayı sence? Benim aklıma gelmedi mi yani gaza basmak? Ya bunlar bayağı akıllı ya bu arada. Bayağı zeki e, araç sürücüleri var trafikte. Neyse arkadaşlar, ne diyorduk? Yani asgari ücrete yüzde kırk dokuz geldi diye her şey yüzde kırk dokuz gelmiyor. Bunu daha önce zamlarda zaten gördük. Eğer öyle olacağını sanan varsa sanmasın. Ben sadece şuna bakıyorum. Haziran ayında bize ne kadar gelmiş? Şu an ne kadar gelebilir? Onu da altmış lirayla altmış beş lira arası bir şey olarak görüyorum. altmış altı lira olarak çıkıyor ama dediğim gibi altmış altı lira vereceklerini sanmıyorum. Çünkü tam olarak öyle yapmıyorlar. Üstünden kırpıp öyle verirler diye tahmin ediyorum. O da altmış lirada yirmi paket attığın zaman bin iki yüz lira gibi bir gelirin olmuş oluyor. Ben yirmi paketten hesaplıyorum. Sen otuz paketten hesaplayabilirsin. otuz beş paketten hesaplayabilirsin. Yani kırk beş liradan altmış liraya çıkması kurtarır mı? Bunu bir oturup konuşabiliriz. Bilemiyorum kurtarır mı kurtarmaz mı ama e, görünen o olacak gibi. Yemeksepeti özelinde e, yemek sepetinde yine benzine tabii bir zam bekliyoruz. Aslında benzin parası biraz bizde e, doğrusunu söylemek gerekirse düşük. Onu birazcık yükseltmek gerekiyor. Ben en az iki buçuk üç lira civarı bir şey yapmalarını temenni ediyorum. Yani öyle bir tahminde bulunmak çok zor ama iki buçuk üç lira olsa fena olmaz. Bizi kurtaracak bir rakama denk gelebilir belki. Çünkü şöyle üç kilometre yapsan paket başı ortalama dokuz lira kilometreden alırsın. altmış lirada paketten alırsan altmış dokuz belki yetmiş liraya yaklaşacak bir para almış olursun paket başına, e, paket başı diye düşünüyorum. Saatlik çalışanlar ne olur inanın hiç bilmiyorum. Şu an piyasa ne kadar veriyor? O işler birazcık çok karmaşık durumda. Bu ışıklar niye çalışmıyor burada ya? O yüzden tam olarak bilemiyorum kim ne kadar alıyor, kim ne kadar veriyor. Trendyol'da işler daha karmaşık arkadaşlar. Trendyol'da çünkü paket başı bir sistem yok. Ee, basamaklı kademeli bir sistem var. Yani bu sisteme göre de ne kadar alırlar, ne kadar verirler onu tam kestiremiyorum açıkçası. Hep beraber bekleyip göreceğiz. Şu an zaten hangi tahminde bulunursak bulunalım yani çok bir şey ifade etmeyecek bizim için. O yüzden beklemekte fayda var. Biz sanırım paketi aynen buraya bir yere vereceğiz. Bir bakalım abi numara neredeymiş. Devam edelim. Evet, bu işler öyle birazcık karmaşıklaşmaya başladı. Yani ben bir önceki videoda söyledim aslında. Bu paket başı ücretler yani aldı başını gitti abi. Artık herkes kendini kurtarmaya bakacak yani, öyle söyleyeyim.
Bir teslim edelim bakalım, sonra devam edelim muhabbetimize. Nereymiş burası? İlk defa paket alacağım bir yer. Şurası galiba. Evet, ne diyorduk? Diyorum ki bu ücretler aldı başını gitti abi artık. Yani şu şu kadar alıyormuş, bu bu kadar alıyormuş, bu şeyler çok pahalıymış diye şikayet etmek yerine, yani kısacası ekonomiden şikayet etmek yerine artık herkes kendini kurtarmaya baksın. Çünkü abi bu işler artık böyle devam edecek gibi geliyor bana ya. Zor yani. Üzgünüm ama öyle. Çok fazla bu konulara girmek istemiyorum. Çünkü bu ekonomi konuşmanın sonu siyasete dayanıyor. Öyle olmaması lazım ama öyle oluyor. O yüzden çok fazla bu konuda yorum yapmak da istemiyorum arkadaşlar. Benim siyasetle, cartla, curtla işim yok. Burası mı? Galiba burası ya. Hiç tabela mabela hiçbir şey yok ama. Herhalde burasıdır. Evet, ha, varmış tabela da terse. Kolay gelsin. Sipariş vardı abla, yemek sepeti. Tamam, ben bekliyorum, dışarıdayım. Evet. Kısa bir mola. Değil mi? Bu kadar çalışma yeter. Bir tane paket attık. Evet, paketimiz hazır. Alalım. Bunu da teslim etmek üzere yola çıkalım, telefonu bulabilirsek burada. Evet arkadaşlar, siz de fikirlerinizi, maaş beklentilerinizi, işte paket başı neyse ücret beklentilerinizi yorumlar kısmına yazın. Ben çok merak ediyorum. Yani saatlik ne kadar alınıyor, ne kadar alınmıyor. Ben çok piyasaya hakim değilim arkadaşlar. Bilmiyorum. Yani ben kimin ne kadar kazandığıyla çok ilgilenmiyorum. Vardır ya hani öyle kuryeler. Ben bu kadar kazanıyorum, sen ne kadar kazanıyorsun? Ben şu kadar paket attım, sen ne kadar paket attın? Sürekli böyle bir başkasının kazancıyla alakalı sorular soran, yorum yapan insanlardan değilim. Pek de e, sevmem açıkçası. Çünkü bir yarış içinde olmaya gerek yok. Herkes işine ekmeğine bakıyor abi. O yüzden de çok fazla bu konulara ben girmiyorum ama dediğim gibi şu an e, tabii maaşlar düzenleneceği için birazcık da merak içerisindeyim diyebilirim.
Tabii bu az önce bahsettiğim e, ücret kısmında işte dedik ya altmış beş liralar, yetmiş liralar, elli beş liralar konuştuk. O kısımda bunlar K D V dahil fiyatlar arkadaşlar. Ne kadar fazla kazanırsanız o kadar da vergi vereceğinizi unutmayın. Yani ben paket başı yetmiş lira kazanıyorum dediğin zaman bunun yüzde yirmisi devlete gidiyor. O da on dört lira gibi bir rakama tekabül ediyor. Paket başı yetmiş lira alsan on dört lirasını devlete veriyorsun. Yani <laughs> bu biraz tabii ay sonunda biraz üzücü bir şey olsa da maalesef gerçekler bu yönde. Biz ara sokaklara, ara mahallelere girdik. Tam olarak nereye gideceğimize bir bakmam lazım. Buralar biraz karmaşık mahalleler arkadaşlar. Yani şu anda da paket başı elli lira desek aslında bunun da tabii yüzde yirmisi, e, vergi olarak gidiyor. Ama işte dedik ya, ne kadar çok kazanırsan o kadar çok vergi vermiş olursun. Aslında yapılan zam o kadar da bir zam olmuyor yani. Gidebilir miyiz abi? Gidebilirmişiz. Oradan mı abi? Hiçbir sokak ismi falan bir şey yazmıyor ya. Bu niye böyle oldu son zamanlarda? Eskiden böyle değildi sanki. Değil mi? Doğru yerde miyim diye bakıyorum haritadan. Evet. Doğru yerdeymiş. Burası mı? Zillerde numara yazmıyor. Tahmini şuna basacağız. Kapı da kapalı. Yok mu? E, sipariş vermiş abi. Nereden giriş var? Buradan giriş yoksa e, burada kapı zili var. Burada kapı zili yok. Numara kırk burası mı abi? Efendim? kırk burası mı? Tamam, sağ ol abi. Abi ışık yok, bir şey yok. Oho. Biraz problem yani. Burası mı? Enteresan bir yerdeyiz şu an abicim. Telefonu açmıyor. Alo, merhaba. Siparişinizi getirdim ben, şu an kapıdayım ama hocam. Tam daire yedi mi sizin? Kaç daire kaç? Hani daire yedinin önündeyim ben şu an.
Sağlam uğraştık yalnız ha, değil mi? Ne garip apartmanmış burası ya. Kafam şişti zaten şu jeneratör sesinden. Arkadaşlar şu gürültüden bir çıkmak istiyorum artık. Yani iki dakikalık iş için on dakika uğraştık. Apartmanın girişi farklı bir yerde. Kapıyı çalıyorum, kapıyı açmıyor. Bir şeyler oluyor ama hallettik sonuç olarak. Şimdi yeni paketimize gidelim diyeceğim de şu, şu trafiğin haline bir bakar mısın? Şuraya bir bakar mısın yani? Enteresan enteresan icatlar var burada. Trafik icatları yani, anlayacağın. Evet, valla bu birazcık sıkıntılı bir durum. Sıkıntılı durumların içinden geçtik. Adam yolun ortasına park etmiş gitmiş ya. Yani nasıl bu böyle bir özgüvenli olabiliyorsunuz ki? Bir de bize kaldırımdan gidiyor dersiniz. Bak adamlar bizim gideceğimiz kaldırım bile bırakmamışlar, gördün mü? Her yere park etmişler. Sonra dersin ki motorcular kaldırımdan gidiyor. Aynen kanka. Gidemiyoruz ki kaldırımdan artık. Eskiden de o günler. Artık arabalar gidiyor kaldırımdan. Bizim yerimizi aldılar. Neyse, bu konulara fazla girişmeyelim. Sonra yine haksız biz oluyoruz çünkü, biliyor musun? O yüzden. O yüzden çok fazla böyle bu kavgalara girmek istemiyorum. Biz paketimizi alalım, yolumuza bakalım abiciğim. Evet, nereye gidiyoruz abi? Hmm, demek öyle.
Kral nasıl gidiyor?
İyi, sen nasıl gidiyor?
Ya işte.
Ne yapıyorsun?
Uğraşmaya devam.
Niye?
Çantayı değiştirmişsin.
Ha?
Değiştirmişsin.
Çantayı değiştirdik, mecbur.
Aldılar mı açığa açığa bir şey mi yaptılar?
Yo, yapmadılar da yapmadan alayım dedim yani.
Vallahi geçen gün beni uyardı. Depoya gittim.
İşte onu değiştir bence ya.
Değiştireceğim de şu önümüzdeki ayda değiştiririz diyorum ya.
Değiştir değiştir.
Şu hafta bitsin de. Kesiyorlar mı? Kestiler mi?
Kesecekler, daha kesmediler. Görüşürüz, kendine iyi bak. Tabii bir de bu çanta meselesi var arkadaşlar. Çanta, yemeksepeti çantası olmadan normal şartlarda çalışamıyorsunuz. Biz birazcık hani acaba dedik yapabilir miyiz ama olmuyor arkadaşlar. Yapamazsınız. O yüzden yemeksepeti çantası almak zorundasınız. Alınsın yani. Orada bir kaos var. Bu kaosu atlatabilirsek Abi bugün hafta sonu inanılmaz bir kalabalık var. Yani böyle trafik değil. Trafik olsa inanılmaz bir trafik var derdim. İnanılmaz bir kalabalık. Kuru kalabalık yani. Bu kalabalık ne biliyor musun? Adam bak geliyor mesela oraya ikinci sıraya dörtlülerini yakıyor, park ediyor. Yolu tek şeride düşürüyor. Bir kişi de değil yani. Bunu birçok kişi yapıyor ama dörtlülerini yaktığı için tabii onun içinden geçebiliyoruz normalde. Evet. Allah'tan dörtlülerini yakıyorlar yani. Ne oluyorsa dörtleri yakınca ne oluyor abi? Dörtleri yaktığın zaman üstünden mi atlayabiliyorsun? Sen yok mu oluyorsun? Ne oluyor yani? Şimdi bu herhalde şey gibi bir şey, dörtleri yakmak. Affedersiniz yolunuzu kapattım gibi bir şeyken artık öyle bir şey değil yani. Bu dörtleri yakınca e, istediğin yere park edebiliyorsun anlamına gelmeye başladı. E bu da problem. Halbuki zaten bırak ikinci sırayı, bak şu işareti görüyor musun? Tek yön tabelasının altta bir işaret var. O işaret abi park edilmez tabelası. Zaten yani park etmek yasak. Hadi sen park etmişsin. Bir de ikinci sıraya park ediyorsun. Şimdi ben buradan geçtiğim zaman bana diyorsun ki sen aradan geçiyorsun. Ben aradan geçmiyorum oğlum. Burası bir şerit. Adam buraya park etmiş yani. Bunu daha önce de söyledim. Bu buraya park etti diye burası... Yürü bakayım kardeşim. Şerit bu buraya park ettiği için burası şerit olmaktan çıkmıyor. Burası hala bir şerit yani. Gel de anlat. Anlatabilir misin? Yok. Mümkün değil abi, anlatamazsın. Motorcular aralardan geçiyor. Ne arası oğlum? Sen yanlış yere park etmişsin. Ama bilirsiniz ki arkadaşlar, bu coğrafyada araba sürücüleri hiçbir zaman haksız olmazlar. Böyle bir coğrafyada yaşıyoruz. Bu coğrafyada büyük, araban ne kadar büyükse sen o kadar haklısın. Tabii. Arabanın e, kapladığı yer büyüdükçe haklılık oranın artıyor. O yüzden trafikte kimseye laf anlatmaya çalışmayın. Adam gelmiş kırk beş yaşına hala öğrenememiş. Yani sadece trafiği değil abi. Kent hayatını bile öğrenememiş adam, anladın mı? Yani şehir hayatına adapte olamamış. Sen ona geleceksin. Şunu şöyle yapma, bunu böyle yapma mı diyeceksin. Yani olur mu sence abi? Olmaz tabii ki. Yani o adam artık öğrenemediyse öyle gidecek. Şimdi sen o adamla tartışmaya girdiğin zaman bunu öğrenememiş bir adamın yapacağı hareketlere de maruz kalmış olacaksın. Nedir o? Yani adam abi çeker vurur, bıçaklar, bir şey yapar. Seninle kavga etmeye çalışır. O yüzden hiç gerek yok. Devam edeceksin. Çok yakın bir zamanda başıma gelen bir olay var. Adam böyle yani böyle gidiyoruz abicim. Bak böyle normal trafik, tamam mı? Herkes sığdığı yerden gitmeye çalışıyor.
Ama arkadaş beni sollamaya çalışıyor buralarda. Yol istiyor bir şeyler. Ben sana bu yolda mesela nasıl yol verebilirim değil mi? Vermediğim için kızıyor. Bir şeyler yapıyor. Sonra tabii durduk ileride, trafik durdu. Gittim dedim ki yani nedir abi problemin? Sen diyor sağdan gideceksin. Ya oğlum yani bunu size kim öğretti abi? Senin diyor burada ne işin var? Senin diyor sağdan gitmen lazım. Allah Allah. Yani birisi uydurmuş. Motorcular sağdan gider diye hala devam eden bir şey var. Süreç var ya. Evet abi bunu da verdik. Bugün hakikaten aşırı bir yoğunluk, kalabalık bir şeylik var. Neyin hazırlığı oğlum? Yılbaşı mı? Yılbaşı mı kutlayacaksınız lan? Şuraya bak. Yer yok yürümeye. Bugün biraz yani düşük hızlarda seyahat edeceğiz gibi geliyor. Evet, bir kalabalık yerden çıktık. Başka bir kalabalık yere girdik. E, paketi buradan alacağız. Ben de çok meraklısı değilim ama mecburen buraya bir yere yanaşmamız lazım bizim. Paketi buradan alacağız. Biz nereye yanaşacağız abi? Şuraya girebilir miyiz? Allah'a girdik. Şuraya koyacağız şimdi. Umarım hazırdır. Bakalım. Kolay gelsin. Tamam, hazırmış, güzel. Kimseye çarpmadan. Şuradan çıkabilir miyiz? Hava soğuktu başladığımızda. Şimdi var ya öyle bir sıcak oldu ki. Aslında öyle bir sıcak olmadı. Ben çok kalın giyindiğimiz için sıcağı çok çabuk hissediyoruz. Yani nasıl giyinelim? Çok şaşırdım ben nasıl giyineceğim artık. Kalın giyiniyoruz olmuyor. İnce giyiniyoruz olmuyor. Yanımızda kıyafet taşıyoruz. O da olmuyor. Bilmiyorum. Vallahi bu, bu insan yoğunluğu ağlatır. Hüzünlendirir yani. Baksana abi şuraya ya. Mahsur kaldık. Şu an mahsur kaldım burada. Ve evet arkadaşlar, bugünkü serüvenimizin de bu şekilde sonuna gelmiş oluyoruz. Video bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Daha sonraki videolarda mutlaka görüşelim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. İyi yıllar, iyi seneler. Bay bay. Seneye görüşürüz. Nasıl espri ama? <laughs>